Her şey sonsuz sınır hakkı.
Lale atarsanız, lale atarsanız Berkay yaptırıyor.
Sağdan al Buse, vuracağım.
Allah aşkına.
Gözlükle ben. O zaman sen de oyna.
Bir tane lale atın da Buse Adem'e tokat atsın.
Adem sana gelirse de ben de Berkay'a tokat atacağım.
Hayır.
Oha daha atmadılar kanka. Oğlum kıyamam çocuğa çok. Ooo chat. Chat. Adem yalandan acıyor gibi yaptı.
Oo konser.
Ama çok kötü vurdum.
Kira. Kira teşekkür öpsün diye yapmadıysam şerefsiz. <laughs>
<laughs>
Elimi nasıl çekti yanağında çok.
Harbiden sert vurdu. Senin memleket nere?
Yanağına bak.
Senin memleket nere?
Sanki Adem Buse yapıyor.
Erzurum.
Buse değil.
Belli.
Videoda ev görsün Berkay.
Erzurumlar sert olur derler de inanmazdım.
Bu ne oğlum?
Sana ne gelirse kazanıyorsun sen?
Senin memleket ne?
Gözlük. Gel sen de oyna ya.
Közlük.
Üçümüz oynayalım. Hadi hadi.
Bunun ne olsun? Öpücük bununki de.
Açım hamburger mi yesek?
Hadi hamburger ısmarlamasına. Ne gelirse sen ısmarlıyorsun. <laughs>
Baklava. Ben kazandım.
Aa ısmarla hadi.
Ben kazandım.
İlk neyi atarsalar sen ısmarlıyorsun.
Aynen. <laughs> Ne yapıyor? Kız ölüyor.
Bir şey olmaz lan o kız.
Sonra ölürsün gel.
Gerizekalı.
Yayın yapalım
Alev
Diyor ki ne
sonra öl.
alev
atarsan sen ısmarlıyor.
yandım navru.
Mal.
Bak beni mal ettin iyice. Elini kaldırınca korkuyorum.
Hadi gel kokuna bakayım. Hadi lan kere olur mu?
Yapmayacağım ben.
Güzel kokuyorsun. Gözlük gelmiş.
Gelmiş oğlum.
Gelmemiştir.
Bence geldi biz.
Görmedim valla.
Ben geldi saydım.
Gelmiş, herkes yazıyor.
Vuramadıydım tamam.
Hadi görev verin bana, ben yapayım.
Tamam gelsin işte.
İşte Lale gelirse tüm Adem'deki sinir stresimizi sen atıyorsun.
Hayır ya salak mısın?
Tamam.
Tamam bir gözlük gelirse de bundan atıyorsun sinir sitesine.
Hayır hayır.
Aslında oluşan çukur var ya.
Hı hı.
Beni oraya gömsünler.
Gömsünler.
Gömmesinler, senin bir şarkın olsun.
Ne olsun?
Gömmesinler.
Benim neyim olsun?
Bilal'le bir yüzüğü bence eşitledi.
Hayır bitti, sıfırladı.
Sıfırlıyor.
Vurmak yok.
Bence bu daha mantıklıydı.
Tamam arkadaşlar, gözlük gelirse, gözlük gelirse bu sefer Berkay'a vuruyor, Lale gelirse bana vuruyor. Bu nasıl oyun ya?
Tamam.
Bu ne ama?
Biz niye Buse'ye vuruyoruz?
<laughs>
Böyle.
Ut gelirse de Adem Buse'ye kafa atıyor.
Ha ut gelirse de. Tamam. Biz de bu ut gelirse de ben Buse'yi döveceğim.
Takut gelip amcam.
Ut gelirse de Buse buradaki beş bin kişiye çay ısmarlıyor. Yemek ısmarlıyor.
Yayındaki mi?
Evet, herkese.
Söylüyorum tekrar. Ut ut gelirse ısmarlamasın oğlum, dövem onu.
Ismarlamazsam şerefsizim.
Niye ısmar? Ut gelirse Buse'yi biz dövüyoruz.
E.
Lale gelirse Buse beni dövüyor. Gü Neydi oğlum? Gözlük gelirse Buse Berkay'ı dövüyor yine.
Göz gelirse yine Buse seni dövüyor.
Bu nasıl oyun ya?
Evet, Buse, Buse dövüyor. Sağ ol Buse.
Adem Buse'yi ne kadar seviyorsun?
Hadi bak.
Söylemem. Hı?
Söyle sen anlat.
Yat gelirse ne oluyor? Siz yat iddiasına girmişsiniz sanki.
Yok öyle bir şey yapmadık. Yok. Sen bir yat atsana.
<laughs>
<laughs> Anlat bakayım yat gelince ne olacak?
Sen bir yat at sen.
Okey mi? Teşekkürler.
Atayım mı harbi?
Soğanları bir yat at, yat at.
Kadına şiddeti adam ağlama şakası yapma.
Harbi atacaksın mı?
Evet.
Hayır atma.
Tamam at be.
Sen niye atıyorsun?
Lale geldi. Lale geldi.
Ama öyle.
Lale mi geldi?
Evet Lale gel.
Hayır be.
Sen atma atma sen atma. Onlar atsın.
Ya bak.
Ya.
Bu iş böyle olmaz.
Ama bak Adem.
Erkek adam korkmaz. Sen Eskişehirlisin. Kuzeyteki Apo.
<laughs>
Vuramadım.
Gözlük geldi.
<laughs> Yine kap. Evet.
Kanka.
Beni de Apo gibi gör. Kitleyin kapıyı kitleyin.
Arkadaşlar bir tane daha atın. Bir tane daha atın.
Konuşacağız konuşacağız.
Bir tane daha. Bir gözlük daha.
Kapıyı kilitleyin konuşacağız diyor.
<laughs> Bir gözlük daha atın.
Kapıyı kitleyin insan gibi
Kanka ne olur sert vurma
Bir
konuşacağım.
hiç.
tane daha.
Lan.
Of.
<laughs> Çok kötü vurdum. Çok kötü.
Sakın lale atmayın.
Ama erkek adam bak bu.
Sakın lale atmayın. Gözlük atın.
Benim çocuğum erkek adam. Bunu karı gibi kafasını <laughs> sıyırdı bu.
Sıkıntı yok
Gözlük
Çok kötü
arkadaşlar.
gözlük.
acıdı değil mi?
Yok sıkıntı yok.
Özür dilerim.
Birazcık kızardım sankına. Ama
<laughs> Ben kimseye vurmuyorum. Çok özür dilerim. Çok.
arkadaşlar başka bir şey bulam gelirse birbirimizi dövem yoksa Buse'ye saldıracağım. <laughs>
<laughs>
Özür dilerim.
Oha yok yok kanka sıkıntı yok.
Bakayım yana.
Oha!
<laughs> Bakayım.
Senin vurduğun yerde sivilce çıkıyor. <laughs> Bu ne?
Çocuğa ne yaptın çocuğa? Ha, bu çocuğa ne yaptın bu çocuğa?
Aa, mama.
Hadi ya. Yakala yakala.
Bunun videosunu çekme. <laughs> Komik. Emirhan teşekkürler dostum. AdBus bir daha gelmeyeceksen kapıyı kapatıyorum.
Kapat.
Kapat.
Bak dalgana.
Oğlum bir yat atın. Adem Buse'ye gitti.
Yemek söylüyorum.
Çıkma teklif edecek.
Aa!
Ben de çekeceğim gizliden.
Ne söylüyor? Hemen söyle, çok acıkmışım ben yine ya.
Eğer biriniz yat atarsa
Hayır lütfen hamburger söyleme.
Eğer biriniz yat atarsa Adem Buse'ye ciddi ciddi bu kadar süredir arkadaşız artık bunu bir ciddiyete taşıyalım.
Berkay bak böyle yapıyor. Bak bak hamburger yem diyor. Lütfen hamburger söyleme. <laughs>
Artık bunu bir ciddiye taşıyalım falan diyecek. Düzgünce böyle konuşacak, yayını kapattım falan diyecek. Düzgünce anlatacak. İçini dökecek birazcık böyle. Diyecek artık benimle sevgili olur musun? Buse de ne diyecek? Reddedecek tabii ki de. Oradan sonra kavga çıkar. Zeynep hoş geldin. Haydi bakalım. Size bırakıyorum. Bakın vallahi billahi demem. Demir aldım Zeynep. Zeynep kardeşim benim hoş geldin. Alev alev yandım doğru.
Berkay. Oyuna güncelleme geldi.
Ne oldu? He, kafamıza mı?
Aynen. Dan diye. Dur acıtıyorum bakayım.
Aga ben anlattım derdimi.
Arkadaşlar kes sesini lan. Arkadaşlar göz gözlük değil ya. Gözlük hemen atıyorlar. Çok vuruyor. Canım yanıyor.
Evet. Oğlum bu öyle bir vurdu ki harbiden acıdı ha.
Bir dakika ben bir hediyelere bakıyorum arkadaşlar. Bir saniye. Nerede? Hediyeler. Ha. Görkemli şato gelirse Berkay bana. <laughs> Aha TikTok yeteneği.
Ya şu Thanos ne yazıyorsun?
Başka ne var onunla? Dur utla yüzük yapalım.
Tamam.
Yüzük benim.
Hmm.
Arkadaşlar yüzük gelirse bak bununla böyle vuracağız.
Nasıl vuracaksın oğlum?
Bak bununla Böyle birbirimize vuracağız.
Yayını kapatsana be.
<laughs> Arkadaşlar Yusuf gelirse ben Berkay'ı vuruyorum.
Oğlum kafam acıdı.
<laughs> Ut gelirse kanka göstermelikti o.
Oğlum paso beni dövüyordu.
Ut gelirse Berkay bana, neydi lan o biri? Yusuf gelirse ben, Ut gelirse Berkay vuruyor.
Allah hiçbirinizi tutun bir de ör... Lan spor araba geldi.
Onunu.
<laughs> Kim attı oğlum görmedim.
İsmini göremiyorum.
Kim attı?
Buse spor araba geldi, gel tokatlayacağım seni. Çağır Buse'yi.
Lan kim attı spor arabayı?
Lan git lan. Allah çarpsın.
Yemin ediyorum kim attı oğlum?
Sağ ol. Dur ismini bulsana. Aga bir daha bir, bir şey at görelim senin ne olduğunu. İsmini kaçırdım.
Agam kim attı?
Ya siktirin.
Ya yalan lan.
Cidden attılar. Yemin ediyorum
Allah çarpsın bak.
Ya git şimdi.
Al en iyi bir.
attılar lan.
Ne oldu?
Atmışlar lan.
Ama kim attı agam?
Warleydon bu mu attı ki ya? Görmedik. Aa Thanos abim benim be.
Ha tamam.
Göremediğim için özür dilerim.
Kral mafyasın kral.
Thanos mu atmış?
Bizim derdimiz başkaydı aslında. Anlattık.
Hayır hayır.
Kapıyı kapatsana, söylemem lazım.
Ay Thanos tabii.
Thanos yine ekranı ekranı durdurmuyor.
Eyvallah olsun, başladık.
Hayır.
Abi eğer yat atarsan ciddi Buse'ye Adem çıkma teklif edecek. Diyecek artık yeter, bir arkadaşlığımızı ileri seviye taşıyalım diyecek. Biz aslında senden on istiyorduk, sen fazlasını yaptın ama varsa sen bize dön, biz de sana döneriz. Şunu bir reddedilsin, onu bir izleyelim yayında, ne dersin?
Arkadaşlar yeni gelenler varsa yat atarsa eğer birisi ben gidip Buse'ye çıkma teklif edecekmişim. Berkay öyle diyor. Sonra ne olacak?
Ceza, ceza reddedilecek.
Sorun o ciddi ciddi sen reddedileceğim, biz de izleyeceğiz.
Belki reddedilmeyecek canlı yayında o kadar kişinin
Thanos abim benim be.
Belki altmış sonsuz olacak.
içinde belki Atlas başlayacak.
Şimdi size bir şey itiraf ediyorum.
Bilemez.
Ha, bu yayın yani çok yayın açmıyorum biliyorsunuz. İlk arabamızı almış bulunmaktayız arkadaşlar. Kurdaleyi kes.
Kimin sayesinde?
İlklerin ismi Thanos.
Thanos sayesinde. İlkler her zaman ilkleri yaşatır Thanos Reis. Herkese ilkler var.
Eyvallah kral mafyasın.
Atmos yaptı. Atmos yaptı. Döverim bak hepinizi.
Oğlum lan var mı bunun içinde çikolata?
Var.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Fena tatlı.
Çok küçük, çok tatlı tatlı ama.
Çok tatlı tipleri yiyesim gelmiyor. Enver Paşa teşekkürler. Ya gördünüz mü arkadaşlar, sadece spor arabayı okumuyoruz. Biz gülleri de çiçekleri de böcekleri de her şeyi okuyoruz. Çünkü güller değerlidir.
Kevser teşekkürler.
Bak koy.
İnşallah nazar değmez bize.
Yat gelirse sen şimdi ciddi ciddi gidip